Cumartesili pazarlı!
Buyurun Cumalı Bey.
Emredin Cumalı Bey.
İnsanlarımızı kel bırakacak olan jölelerimizin üretimi tamam mı? Hı?
Tamam Cumalı Bey.
Evet Ruhsar'cığım. Ee, Gözüm abla, Mazhar. Mazhar, gözüm. Saadettin, kocası. Gözümün kocası. Mazhar.
İlk etapta ne kadar üretildi?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir takım konuşmalar duyuyorum.
İnsanları kel bırakacak jölelerden şimdilik ilk etapta bir milyon adet ürettik Cumalı Bey. Nasıl, yeter mi efendim?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on milyon, yüz milyon, bir milyon.
Ben, ben bu sesi tanıyorum.
Şimdilik yeter. <laughs> Ben nasıl kel kaldıysam bütün dünyadakiler de kel kalacak.
Bu ses, evet, jöle firmasının sahibi Cumalı Bey'in sesi. Ha?
Keller kralı Cumalı.
Aman Allah'ım. Duyduklarım doğruysa bu Cumalı Bey bir manyak. Önce derhal bu reklamı durdurmalıyım. Hem de hiç vakit kaybetmeden. Ee, Gözüm abla, Ruhsar, benim şimdi acilen gitmem gerekiyor.
Ay ben de zaten gidiyorum Mazhar'cığım. Ee, Ruhsar'ın bu vaziyette öbür tarafa gelmesi mümkün değil biliyorsun. Ben de gideyim de onu iyileştirmenin yollarını arayayım.
Gözüm abla, en azından ben dönene kadar siz yanında kalın. Ne olur ne olmaz.
Peki canım.
Affedersiniz hanımefendi. Bu adam kim?
Aa.
Aman tanrım. Gitti gül gibi saçlarım. Keltoş oldum. <laughs> Ağlama!
Ama arkadaşlar yani hepimiz aynı anda nasıl kel olduk? Ben bunu anlamadım.
Demek ki hepimiz bulaşıcı bir kellik hastalığına yakalandık arkadaşlar. <laughs>
Evet.
Aa, hmm. Aa, aman Allah'ım. Demek ki duyduklarım doğruymuş.
Ya.
Ne oldu kanka?
Bütün bu olanlar o Cumalı denen herifin yüzünden.
Ha?
Saçlarınız onun jöleleri yüzünden döküldü arkadaşlar.
Vay alçak herif vay.
Ee, şeytan kulağına kurşun. Allah korusun.
Rezalet bu ya.
Şu halimize bakın ya. Hepimiz aynı grubundaki kel gibi olduk.
Evet ya.
Aman, kel kel sarışın kel.
Kel, kel sana aşığım kel.
Benim anlamadığım bir şey var Menkıbe teyze.
Neymiş o anlamadığın Fatmacıkçığım?
Sen sus. Söyle bakalım neymiş o anlamadığın Fatmacıkçıkçığım?
Ben ne dedim?
Ben niye kedi oldum ve siz niye hala cadısınız?
Ha işte orasını karıştırma. Onu ben de bilmiyorum. Niye üstümüzü hala değiştiremiyoruz? Niye makyajımızı değiştiremiyoruz bilemiyorum. Allah'tan. <laughs>
Peki neden ben tekerlekli sandalyeler dururken tekerlekli taburede oturuyorum?
Diyorsun. Bak Fatmacık, oturma araçlarının içinde en lüksü tekerlekli koltuktur. Ondan sonra orta direkler için tekerlekli sandalyeler vardır. Hmm. Fakirler içinse tekerlekli tabureler vardır. Hmm. Abimin sana acıması için doğal olarak sana en ucuz, en fakir işi olanını aldık. Bilmem anlatabildim mi? <laughs>
Ya. Anladım. Kızlar, kızlar, bu plan hayatta tutmaz. Şimdi biz daha güçlü, daha ilginç bir plan bulmalıyız.
İyi de anne, bulacak başka bir şey kalmadı ki.
Siz hiç merak etmeyin. Ben buldum bile. Gelin, gelin anlatayım. Ha, şimdi.
Al bakalım şelale, düşürmeyin ha. Dikkat edin. Bu ilaçları zor buldum ha. Çok değerli, çok pahalı. Al bakalım. Sen de şunu. Heh. Al sen de şunu.
Şimdi bu ilaç saçlarımızı yerine getirir miymiş?
Al, Merak etmeyin, sordum soruşturdum. Bu ilaçlardan içince saçlarınız hop eski haline gelecek. Yalnız küçük bir yan etkisi var. İktidarsız yapıyor. Artık katlanacaksınız.
Ee, saç mı ektirsek acaba?
Bence önce bu adamı bulup ondan sonra üstüne de üç tane Doberman salıp yüz metrede koşturalım arkadaşlar.
Evet. Buldum buldum buldum. En iyisi biz bu adamın vücudunda ne kadar kıl tüy varsa hepsini tek tek cımbızla yolalım arkadaşlar.
Evet doğru.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Saçma sapan konuşmayın. Bunları yapabilmek için önce Cumalı denen o herifi bulmak lazım.
Doğru.
Şimdi takılın peşime, Cumalı'yı
Hadi hadi yürü yürü yürü.
Hadi arkadaşlar.
Hadi, bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bu kafalarla hiçbir yere gidemeyiz.
Evet, ben hiçbir yere gitmem.
Ben, ben de gitmem.
Ben de gelemem, yok.
Siz bu kafayla hiçbir şey yapamazsınız Allah'ın dangalakları ya. Tamam o zaman tek saçlı ben olduğuma göre ben herifin peşine düşüyorum. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi bakalım. Aslan sana güveniyoruz kanka.
En büyüksün Mazhar.
Sizin için kendimi tehlikeye atıyorum.
Sağ ol.
Sağ ol Mazhar.
Hadi bakalım. En büyük Mazhar bizim Mazhar.
Ha.
En büyük Mazhar bizim Mazhar. En büyük Mazhar bizim Mazhar.
Hadi Ruhsar'cığım ne olursun. Bu belayı ancak sen halledebilirsin.
Bakın Mazhar Bey lütfen. Ben hafızasını kaybetmiş ölü bir hayaletim. Yani size nasıl yardım edebilirim ki?
Ama hatırlamalısın aşkım. Bir zamanlar seninle nasıl da mutluyduk. Yani sen daha o zamanlar ölmemiştin hani. Hiç unutmuyorum. Bir gün eve gelmiştim. Sana bir sürprizim vardı. Sürprizi görünce boynuma atladın. Ruhsar karıcığım bak sana ne aldım.
Ne aldın Mazhar?
Al da bak bakalım.
Ah, Erkin Baba Estarabim.
Estarabim,
Estarabim, sağdan soldan estarabim, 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 sağdan soldan estarabim.
Biz geldik. Ee, evin gelini bizi karşılamayacak mı?
Evet ya, insan bir karşılar, hoş geldin der yani.
Kapıyı anahtarla açtınız. Kapıyı çalmadınız ki. Bu durumda sizi nasıl karşılayayım?
Dili de maşallah pabuç gibi.
Evet. O elindeki nedir yenge?
Mazharcığımın hediyesi sağ olsun. Erkin Baba, Estarabim.
Çok mu seviyorsun bu şarkıyı? Bakalım. Ah! Ah!
Aa,
Tırnağım takıldı yenge.
bakayım. Ay ne şeker. Başka sevdiğin şeyler varsa getir de onlara da bakalım canım.
Ya işte böyle. Peki Ruhsar'cığım, bunu hatırladın mı?
Maalesef canım, hiçbir şey hatırlamadım.
Üf. Sen olmadan bu işi nasıl halledeceğiz? Bu adamları nasıl durduracağız? Senin yardımın şarttı be Ruhsar.
E polise git. Polise danış. Sonuçta bu polisi ilgilendiren bir şey değil mi?
Evet, galiba haklısın. Ben karakola gidiyorum.
Hmm.
Evet, çok ciddi bir olay bu. Komiser bey, bu Cumalı Bey'le adamları, Cumartesili Bey'le Pazarlı Bey piyasaya insanları kel bırakacak bir jöle sürüyorlar.
Hadi ya. Peki sen bunu nereden duydun?
Nereden olacak? Ee, şu çanak anten gibi kulaklarımla duydum herhalde.
Ebe kepçe kulak, ebe kepçe kulak. <laughs> Şu kulaklara bak ya.
<laughs> Ha? Ya siz benim kulaklarımı boş verin. İnsanlığın saçı tehlikede diyorum. Bu manyak Cumalı kendisi kel diye dünyada saçı olan herkese düşman olmuş.
Vay be! Tam Deli Profesör filmlerindeki gibi desene ha!
<laughs> Ulan kepçe kulak, ne matrak adamsın sen be.
<laughs> Ara sıra karakola uğra da gülelim biraz.
<laughs>
<laughs>
Bu işi halletse halletse Ruhsar halleder. Ama nasıl? Yani Ruhsar tam hafızanı kaybedecek zamanı buldun değil mi?
Ay sus artık ya. Yani artık neyi kaybettiğimi bile hatırlamıyorum.
Ya bari nasıl öldüğünü hatırla. Nerede öldüğünü hatırla. Ne zaman öldüğünü hatırla. Ölüm anı insan hayatında en önemli andır. Hani sen hastanede yatıyordun da ben de hastaneye seni ziyarete gelmiştim. Hiç unutmam.
Ruhsar, ben geldim hayatım.
Hoş geldin aşkım.
Heh, nasılsın bugün? İyileştin mi biraz?
Ha, pek iyi değilim.
Ya, hay Allah. Ama merak etme. İyileşeceksin.
Günaydınlar. Hastanız nasıl bugün?
E, doktor, Tanrı aşkına söyleyin. Karımın nesi var?
Maalesef çok üzgünüm ama karınız amansız bir hastalığa yakalanmış. Keşke de amanlı bir hastalığa yakalansaymış.
Yani, yani karım ölecek mi doktor?
Maalesef çok üzgünüm ama karınız ölecek.
Allah'ım ne olursun karım ölmesin. Doktor, karım için yapabileceğiniz hiçbir şey yok mu?
Maalesef çok üzgünüm ama yapabilecek hiçbir şey yok.
Üzülme aşkım. Ben ölsem bile aşkımız ölümsüzdür. Biliyorum ki aşkımız sonsuza dek var olacaktır.
Maalesef çok üzgünüm ama ben gitmek zorundayım şimdi.
Peki.
Yaklaş yanıma aşkım. Metin olmalısın kocacığım. Biliyorum ben ölmek üzereyim. Hatta şu anda bile yavaş yavaş ölüyorum.
Böyle konuşma Ruhsar. Sen iyileşeceksin.
Kendimizi boşuna kandırmayalım. Ben amansız bir hastalığa yakalandım ve gidiyorum. Ama senin üzülmeni istemiyorum aşkım. Sen benden sonra da yaşamalısın. Hem kim bilir, belki günün birinde başka koşullarda yine karşılaşırız. Yine bir araya geliriz.
Ne demek istediğini anlamıyorum canım. Ama ne olur ölme. Ölmeni istemiyorum.
Ben de istemiyorum ama kaderim böyleymiş kocacığım. Hakkını helal et.
Helal olsun aşkım, helal olsun. Helal olsun sana, helal olsun. Ruhsar.
Müjde, müjde. Karınız ölmeyecek. Meğer röntgenler karışmış.
Geç kaldınız. Öldü bile. Keşke, keşke bunu daha önce söyleseydiniz.
Keşke. Başınız sağ olsun.
Sağ ol, sağ ol. Sizin de. Ruhsar, Ruhsar, Ruhsar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El